Ay Beren, nereye geldik biz?
Yemek yemeye.
Arkadaşlar restoranta geldik ama restorantın içinde koskocaman bir oyun parkı varmış. Demir, bu ne? Langırt. Sen langırt oynamayı biliyor musun? Demir, Beren sevdin mi burayı? E şimdi parktan çıktık. Yine parka geldik. Burada ne varmış? Buz hokeyi mi? Burada da buz hokeyi varmış ama şeyi yok mu? Oynama şeyi. Aa, çok üzüldüm. Burada da koskocaman bir araba. Bu araba ne? McQueen miydi?
Evet, Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen. Demir tabii ki. Hadi bin bakalım. Nasıl bineceksin? Ay dikkat et, düşme, dikkat et. Demir, sana göre de burada at var, gördün mü? Aa, Demir ne yapıyorsun?
Demir dur.
Demir ne yapıyorsun? Ablayla kal. Ah, Beren bindi bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabaya bindi. Ay Demir'i de ay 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 çıkardım. Evet. Evet. Bin bakalım, sür.
Geç.